Ha, gerçi bununki.
Şimdi çalıştırmak için
Başladı mı kayda? Başladı. Evet. Kombi kapalı. Önce zaten şu gaz vanasını kontrol ediyoruz amca.
kapalı.
Açık kapalı ona bakıyoruz.
Tamam.
Açık. Fişi de taktık. Fişi taktıktan sonra bu düğmeye basıyoruz açmak için.
Taktık. Basıyoruz.
Açtık bu düğmeyi.
Şimdi kamera alıyor mu?
Ekran yükleniyor şimdi, gelecek. Alıyor, videoyu alıyor. Şimdi şurada zaten kullandım biliyorum, bak burada petek işareti var. Burada çeşme işareti var.
Hı.
Peteğin derecesini ayarlamak için burada peteğin altındaki tuşa basıyoruz. Bak şuradaki tuşa.
Tamam.
Basıyoruz buna bir defa. Şu an off'ta. Hani kullanmadığın için kapatmışsın.
Evet.
Altında bak artı eksi var. Bunlar artı eksi. Mesela artıya basıp arttırabiliyorsun peteğin derecesini veya düşürtebiliyorsun eksiye basıp. Bu dereceyi verdikten sonra burada tik işareti var bak şöyle onaylama okey işareti var.
Ha, okey. Ha.
Okey'in altındaki düğmeye gene buna basıyorsun. Dereceyi vermiş oldun. İstediğin dereceyi veriyorsun. Ondan sonra şurada geriyi gösteriyor zaten. Bak geriye dönme işareti var.
Hı.
Onun altındaki geriye dönme işaretine bastın mı istediğin derecede kalorifer konumunda devreye giriyor. Aynı şekilde sıcak suda da öyle. Bak burada sıcak su işareti var. Çeşme işareti şurada.
Evet.
Onun altındaki düğmeye basıyorsun. Sıcak suyu kaçta kullanıyorsun? Bak mesela şu an 37'de kullanıyormuşsun.
Tamam.
Onu da buradan artıdan arttırıp eksiden azaltabiliyorsun. Dereceyi verdikten sonra illaki bu OK tuşuna basman lazım. Onaylaman lazım. Onaylıyorsun. Onayladıktan sonra geri geliyorsun. Kullanıyorsun. Şu an kaloriferleri kapatıyorum sadece.
Bunu kapatalım.
Şu an nasıl olsa kalorifer yaz konumunda olacağı için kaloriferleri kullanmayacağından basıyorum kalorifere. Eksiye basılı tutuyorum dereceyi düşürsün diye. Off konumuna geldi. Gene onaylıyorum. Onayladım. Geri geldim. Şu an şey kapandı. Petekler kapandı. Hani şurada da işaret var. Bak şemsiye gibi bir işaret var.
Hı, şemsiye.
Yani bu peteklerin kapalı olduğunu, sadece sıcak suda kullanımının olduğunu anlamına gelir.
Bunu da kapatacak mıyız?
Şimdi bunu kapatabilir misin? Sercan Bey. Bu fiş takılı olduğu sürece sıkıntı yok değil mi? Yani bunu kapatsak da.
Aynen, yani cihaz hep açıkta kalabilir.
Aynen.
Kapatabilirsiniz. Hiç problem yok. Uzun süre gidiyorsanız gazınızı kapatın. Cihazınızı kapatın gidin. Fiş takılı olsa da sorun olmaz.
Fişi takılı mı bırakalım?
Don konumu.
Hiç fark etmez. Hiç değişen bir şey yok. Oradan da fişten ama uzun süre gidiyorsanız fiş çekmeniz daha sağlıklı olur.
Tamam.